Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynayacağız. Gördüğünüz gibi Noel anneyim. Noel anne hediyeler getiriyor. Evet. Ops, kapandı. Kusura bakmayın. Bu yeni tabletim bu arada. Evet, evet, başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi burada bir hikaye var. Bu hikayeyi izleyelim. Evet. Çok eğlenceli bir animasyonlu bir oyun. Dünya artık kare olmuş. Bu nedir? Teyzem de videoda izliyor. Merhaba de teyze.
Merhaba.
Tamam. Şimdi ilk bölümümüz burada. Yıldızları toplamaya çalışacağız. Bu arada ben Nesquik'ler aldım marketten teyzuşa ve bana arkadaşlar. Şöyle ben de şimdi içeceğim. Zararlı bir şey değil. Çikolatalı süt değil mi?
Evet.
Güzel mi tadı peki?
Güzel.
Ben aldım. Ay. Ay bölüm ikiye geldik. Şöyle. Teyzeciğim beni çeker. Ay şeyi çeker tabii. Şimdi şöyle. Harikayım. Şöyle. Dur, ne yapacağımızı anladım şimdi. Arkadaşlar bu arada ben eski tabletimle on beşinci bölüme geldim ama artık on beşten sonrasını geçemiyorum maalesef. Bu yüzden yeni tabletime yükleme kararı aldım.
Aa,
Şöyle top gibi çıkacağız. Şimdi ben de bir Nesquik'imi içeyim değil mi? Reklam çıktı. Durun bir dakika, çekmeyin. Haksızlık ama benim yerime oynadılar. Bir canımız gitti arkadaşlar. Ay canımızı aldı şu canavar. Arkadaşlar bu arada daha önce Red Ball oynadınız mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hem bunu mantığı çözdüm. Azra'nız yani Azra'cık çözdü bunun mantığını. Şimdi bunu yukarı atacağız. Sonra hızlı bir şekilde.
Ne haber kızlar?
Anneciğim.
Ha, ben daha yükleme.
Özür dileriz arkadaşlar. Biraz annemizin sesi geldi. Olsun, önemli değil. Canı sağ olsun. Şimdi evet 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 evet. Buraya kadar gel. Hadi hadi hadi. Hadi dostum. Arkadaşlar ben de bunu iki saattir koymaya çalışıyorum. Çok ağır bir top ve bunu belli ediyor. Kırmızı topumuz bile zar zor taşıyor gördüğünüz üzere. Üzerine bir çıkabilsek aslında evet. Yaptık.
bitti mi şimdi?
Hayır şu... Dur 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 şu yıldızı alalım. Puan kazanalım bari. Ne bitti mi teyze? Bu bölüm mü?
Bölüm hı hı.
Ha. Bölümler daha çok var. Bir sürü mod var. altmışa kadar var durduğuma göre bir YouTuber geliyordu. Tabii şuradan geçebilirsek. Hazır mısınız? Bomba gibi atlayacağım. Oo, süper. Ben de biraz Nesquik'imi içiyorum.
Hı, şuradan aldım. Hayır, araba gitmesin, araba gitmesin. Olamaz, arabayı geri getiremiyoruz arkadaşlar. Bu kötü oldu, değil mi? Şimdi ben de zıplayacağım şöyle ve ne yapacağız? Şu yıldızı alacağız ve arabayı geri götüreceğiz ve, ve bu sayede tepeye çıkacağız. Harikayım ben. Bunun da bir çözümünü buldum. Şimdi en yukarı tekrardan çıkıp atlayacağız ama süper bir şekilde. Ay, yapamadık. İşte bu kısımlarını biraz sevmiyorum. E ne yapalım? Başka türlü de araba hareket etmiyor. Ha canım. Anladım, bu kolaymış kolaymış. Ee, yaptım. Gördünüz mü? Hayır.
Oh.
Yani bu sallanıyor bir de arkadaşlar. Eğer son üç canımızı da götürürsek e, bir sekiz dakika, on sekiz dakika falan beklememiz gerekiyor. Oh, çok şükür onu atlattık. Ben de tabletimde eski bölümleri oynamayı deneyince tüm canlarım eski bölümlerle gitti ya. Bu ne? Anladım anladım. Şimdi televizyon çekiyorsun değil mi?
Evet.
Tamam, şöyle hemen bu kutuyu koyalım. Çok sıkıntı oldu. Çok sıkıntı oldu, düşecek. Oo, çok güzel gözüküyor telefonda. Çok canlı. Arkadaşlar siz de güzel tablet seçmiş. Neyse. Konumuz bu değil. Ve geçtim. Yine Nesquik içiyoruz. Ay, oynadığımızın farkında değilim. Şu şapkayı çıkarıyoruz. Noel anne gidiyor. Ay, televizyondan da beni görebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Şöyle televizyonuma da bakın televizyon. Evet. Ve hah, atladım. Az önce arkadaşlar çektin mi? Hazır mısınız? Ve son bir canım var bu. Arkadaşlar oyun bitti mi? Sorun değil canlar. Zamanla otomatik olarak geri geliyor ücretsiz. İzin verdi. Oynayayım şimdi. Ah, arkadaşlar beşinci bölümde takıldık gördüğünüz gibi. Sizlere bu arada modları göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar dakika sonra bekleyeceğiz. Sonra canlarımız geri geliyormuş. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.